Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusunu çocuklarda zayıflama meselesine ayırdım. Hangi tarz zayıflama modeli çocuklarda işe yarıyor? Bundan bahsedeceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle çocuk derken hangi yaş grubunu baz alıyorum onu söylemek istiyorum. sıfır ila on beş yaş arası gruba yönelik bu tabiri kullanacağım. Şişman çocuklarda kesinlikle diyet listelerinin kullanılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Başlarda diyet listeleri çocuklara eğlenceli gelse de belli bir süre sonunda yetişkinlerin dahi uymakta zorlandığı diyet süreci çocuklara deli gömleği misali dar geliyor ve yırtıp atıyorlar. Zira diyet psikolojisinin kendisi yönetilmesi zor bir süreç. Çocuklardan bu olgunluğu beklemek onlara altından kalkamayacağı bir yük taşıtmak anlamına geliyor. Diyet listelerinin başarısızlıkla sonuçlanması büyük bir problem değil aslında. Bence asıl tehlike öğretilen yanlış zayıflama düzeninin çocuklarda ben zaten diyet yaptım veremiyormuşum gibi bir algı yaratması. Bu kök düşünce uzun dönemde tekrardan zayıflama çabalarına girmelerini engelleyebiliyor ve uzun süre ben kilolu olmaya devam edeceğim düşüncesi yaratabiliyor. Genetik faktörleri bir kenara ayıracaksak, çocukların kilo almasında bir suçlu arayacaksak bence çocukların kendileri bizatihi sonlarda geliyor. Öncelikle düzeltmemiz gereken çocukların yaşadığı çevre ve ona dayatılan ve öğretilen yanlış beslenme düzeni. Öncelikle hangi yaş grubunda kilo verme hedefimiz ne olmalı bir onda anlaşalım. sıfır iki yaş arasında katiyen diyet uygulanmamalı. iki beş yaş arasında kilo yukarı gidiyorsa sadece durdurmaya çalışılmalı. beş ila on bir yaş arasındaki çocukların ayda yarım kilo vermesi önemli bir hedeftir. on bir on beş yaş arası çocuklarda da yine ayda yarım kilo zayıflamak problemi çözmek demek. Zira bu çocuklar senede ortalama on beş santim uzarlar. Dolayısıyla da ayda yarım kiloluk düşük hız uzun vadede çocuğu ideal kilosuna getirir. Peki zayıflamada reçete ne olmalı? Amerikan Pediatri Birliği'nin çocuklar için önerdiği dört altın kuralı ebeveynlerin çocuklarına uygulatması gerektiğini düşünüyorum. Bunlardan birincisi günde ortalama toplamda beş porsiyon meyve ve sebze tüketmek. İkinci olarak tablet, televizyon, bilgisayar, telefon gibi elektronik cihazları günde iki saatten fazla kullanmamaları öneriliyor. Zira hareketsizlik yaratabiliyor iki saatten fazlaki kullanım. Tabi burada ders harici kullanımdan bahsediyoruz. Özellikle ekrandaki, ekrandan gelen mavi ışığın çocuklarda insülin direnci yarattığını ve daha çok yemeğe teşvik ettiğine yönelik bazı çalışmalar var. Bunu da hesaba kattığımızda günde iki saatten fazla elektronik cihazlara bakmamak gerekiyor. Üçüncü madde, günde en az bir saat terleyecek şekilde hareket içinde olması gerekiyor çocukların.
Çocukların fabrika çıkış ayarlarında tabiri caizse koşmak var. Dolayısıyla da hareketsiz çocuklar kilo almaya çok fazla meyilli oluyor. E, günde en az bir saat çocukların bu okulda veya eve geldikten sonra e, terletici e, miktarda hareket etmesi gerekiyor. Son madde, dördüncü madde belki de en önemli madde. Çocukların beslenmesinde bir suçlu arayacaksak olağan şüpheliler genellikle şeker içerikli gıdalar oluyor. Özellikle şekerli içeceklere dikkat etmek gerekiyor. Amerikan Pediatri Birliği günlük şeker tüketimini sıfırlamanın çocuklarda zayıflama anlamında ve sağlıklı beslenme anlamında çok işe yaradığını söylüyor. Tabii sıfırlamak biraz iddialı bir hareket. Burada özellikle çocukların biraz düşkünlüğü varsa azaltmak anlamında anne babalara şu öneriyi verebilirim. Dışarıdan ambalajlı bir ürün almak yerine en azından evde annenin ya da babanın hazırladığı şekerli bir yiyeceği yemeleri çocuklar açısından daha önemli. Ama özellikle şekerli içecekler kesinlikle çocukluk çağında tüketilmemesi gerekiyor. Bu dört önemli madde çocuklarda uygulandığında diyet listelerine gerek kalmadan uzun vadede işe yarayacağını düşünüyorum ve ailelere de tavsiye ediyorum. Videonun sonuna geldik. Lütfen videomu beğenin ve paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrardan görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.